Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci videomu çekeceğim. Bugünkü konum hileli oyunlar. Hileli oyunlar hangi sitelerden indirilir? Onlarla ilgili konuşacağım. İlk öncelikle ben bir site buldum. O siteye linkini açıklamalarda vereceğim. Size kolaylık olsun diye linkini verdim. İlk öncelikle internete giriyoruz. Buraya oyun 59. 59 yazıyor, arıyoruz. İnternetim biraz kasıyor. Oyun59.com ücretsiz Android ve iOS oyunlarının hileli paylaşım bloğunun üstüne tıklıyoruz. Açılıyor. Evet, açıldı. Buradaki oyunun hepsi hilelidir. Gördüğünüz gibi. Reklamı kapatıyoruz. Böyle reklamlar çıkıyor. Bu reklamları kapatıyoruz. İşte bu da bütün oyunlar hilelidir. Oyun 59. Burada gördüğünüz gibi arama diye bir yer var. Oraya istediğiniz oyunu yazabiliyorsunuz.
İstediğiniz oyunu yazabiliyorsunuz. Bir dakika. Evet, çıktı. Mesela ben buraya LG Link araba oyununu yazayım. İnternetim donuyor. Bu kanalımın ikinci videosu. Abone olmayı unutmayın. Benim için önemli. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi burada hileleri var. Sınırsız para ve benzin, sınırsız para hileleri. Gördüğünüz gibi. Bunun bir tanesinin üstüne tıklıyoruz. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Böyle gözüküyor. Bu da kurulum olan yazıyor. Aşağı iniyoruz. Burada indirme linki yazıyor. Hileli APK indir diyoruz. Engelle diyoruz. Yükleniyor.
Arkadaşlar böyle reklamlar çıkıyor. Bunları tıklamıyoruz. Yukarıda sağ tarafta 4, 3, 2, 1 diye yazacak. Bunları geldiğinde tamam demiyoruz. Geri tuşuna basıyoruz. 3, 2 diye sayıyor sağ yukarıda. Geç yazıyor. Geçe tıklıyoruz. Kapatıyoruz. Sayfa yükleniyor yazıyor. Evet arkadaşlar, burada Download Now yazıyor. Ona tıkladığımızda indirme işlemi başlıyor. Böyle yükleniyor. Download Now'a tıkladığımızda indirme işlemi başlıyor. Ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. İndirdikten sonra kurulumunu yapıyoruz. Kurulumunu yaptıktan sonra oyunumuza giriyoruz. Paramız ilk önce 0 gösterecek. Bir sefer oynadıktan sonra paramız sınırsız olacak. İnşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramız burada full. Ben mağaza oynadığım için param azaldı. Ağaçların hepsi açık. Gördüğünüz gibi. Örneğin ben şu ağaç var. En sevdiğim ağaç şu ağaç. Örneğin. Burada bir bölümümüz var. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi lastik işareti, araba işaretleri var. Bunları fullediğimizde arabamız modifiye oluyor ve daha da güçleniyor. Ben fullediğim için şimdi bakın nasıl olacak. Video çektiğim için tablet kasıyor.
Hazır yeniden yüklendiğimizde araba ters takla atıyor. Motoru gösterdim gördüğünüz için. Ve oyunlar bitti. Ve istediğiniz oyunu hileli olarak indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Açıklama bölümünde sitenin linkini vereceğim. Herkese iyi, kolay gelsin, iyi oyunlar.